Ha bak alıyor. Şimdi oyununa girebilirsin.
Ben çekeceğim. Ben çekeceğim.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben çekeceğim.
Bugün sizlerle Yağmur'la ne oynuyoruz?
Aynen. Üçüncü Snapchat oynayalım az bir şey.
Roblox. Ama sen oyna, ben Roblox oynayacağım. Roblox'ta bugün sizlerle birlikte neye girsek bakalım. Bu korkunç oyunlara tabii girmeyiz arkadaşlar. Bu arada ben girmeyeceğim. Kızlar ve erkekler.
Sonra Elen videomu çekiyorum. Çekmeye.
Ben koca kafaya mı girsem de?
Elen ol. Çünkü az bir şey şunu oynayalım.
Ya bunu oynadık. Ben hangisini oynamıştım?
Oynamadık. Oynamamıştık. Ben mavi takımım. Sen pembe takım ol diye mavi takım oldu. Aynı takım olmak istemiyorum.
Ben yılana gireceğim.
Ben yılan falan olmaz.
Ha?
Yılan istemiyorum ben.
Ya o ses nereden geliyor? Şut.
Merve teyzenin ağzından geliyor.
Bundan.
Yok anne.
Elen parama bak.
Böyle öldürme sesi.
Elanur bak ben kaç tane şeyler aldım.
Gene mi oyun?
Başlayacağım. Allah ne yapıyorum ben ya?
Elen benim el git.
Ben girdim.
Girdiniz mi oyuna?
Ben başka bir şey diyorum.
Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Kayıt alıyor mu Yağmur sende?
Ben de alıyorum.
Anne Elanur bak. Benim neylerim var.
Bunlar kayıt alıp üzerine mi
Gördüm.
Artık
konuşuyorlar?
Bakın şimdi bir şey söyleyeceğim.
şöyle alabileceğim onu.
Tamam.
Şimdi bu kaydı alıyorsunuz ama bizim seslerimiz de çıkıyor. Kayıt alırken başkalarıyla konuşmamanız lazım.
Ha, tamam.
Elanur.
Anladınız mı?
Tamam.
Ela.
Yağmur.
Şuna bak. Çok korkunç.
Baba kaçsana.
Videonun başı da olmayınca sonunu alsın.
Ben ne yapıyorum ya arkadaşlar?
Yılan mı oynuyordun?
Merhaba, ben delirdim.
Ben de geliyorum.
Ben Elanur ismim bu arada arkadaşlar.
Ben de oraya biraz
Ben söylemiş.
Geliyorum Ela videom. Ben videomu bitti kapatayım. Git be.
Dübli dop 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 dobu yes yes yes.
Ye git.
Ne gidiyor?
<laughs> Video dedim video.
Yağmur nerede? Yağmur gördüm. Yağmur, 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 yağmur.
Anne. Git. Gelmiyor. <laughs>
Bağırmayın.
Geldi. Geldi.
Yağmur, yılanı izleyelim mi be?
İzledik dedi.
Ona hep korkunçmuş yılan. Vallahi ne ses geldi ya öyle dın diye.
Şöyle. Ama şu yandan zıplayacağım. Ebelediğim. Hadi.
Ben yine izliyorum.
Ben köfte yaptım kanki.
Lan ne oluyor ya orada?
Şey,
Ben ne yazacağım bak.
Elan yılan.
ben yoğururken dedim ki aman bu güzel olmayacak herhalde falan bir hissine kapıldım.
Nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Ekmeğim yoktu, galeta unu falan attım.
Şuradasın.
Allah Allah, bir lezzetli olmuş, bir lezzetli olmuş.
Evet.
Ne yazdım bak.
Önemsemedim ya herhalde ondan.
Ece yazdım.
<laughs>
Ece o değil ki.
Pilav da yaptım yanına, öyle akşam yemeğini öyle
Ne yaz?
Ben Ela yazabiliyorum.
geçiştirdim.
Yaz Ela.
Azıcık da Yağmur'a ayırdım bugün, Yağmur'a.
Küçük E, değil mi?
Öyle bir yedireyim dedim.
Büyük E ile iki tane ile yapabiliriz.
Teyzene diyorum ben airfryer'e karar verdim diyorum ama
E nerede?
Bak şuna bak.
alasım yok herhalde.
Oh.
Şu anda alırsın belki.
3.
Bir bakayım airfryer'lerin fiyatlarına.
Aa.
Baksana ben şimdi Elanur renkli renkli her renkten hemen
La. Ben de Yağmur
Ela.
hemen atarım
yazacağım.
Ela.
şeylerin resimleri. Bak bakayım sence en çok yakışan rengi ne?
Ele böyle yazıyor.
Airfryer.
Sen ele de.
Ya ben de niye mavi gözüküyor?
Philips Airfryer.
Sen de pembe. Ya, yok artık.
Evet. Oo, benim istediğim 7000 lira.
1 milyon 3. Ne yazdığımı bilmiyorum arkadaşlar.
Niye?
Bu arada okuma yazmayı bilmiyoruz biz Yağmur'la, değil mi Yağmur?
Evet.
Ay, ay, süre çok az. Yılan kim olacak?
Ben.
Allah benim, Allah rızası için Yağmur. Çıldırırım, çıldıracağım böyle, çıldıracağım.
<laughs> Şak.
Beni yerden çıldıracağım.
Tüh ya, o kadar
Dur, ne diyor?
Sen şu
sağlam değil mi?
Bir kişi yılan olmaya
kızım.
Kanki benimkinin fiyatı 4000 lira zaten.
gidiyor. Yılana gidiyor. Bakalım orada.
O kadar da var mı orada?
Seninki
Orada ne var bakalım.
O da pahalıymış.
Kim yazacak? Yağmur! Yağmur yazdı. Allah rızası için yeme.
Gördün mü, ben olacağım demiştim.
Allah rızası için yeme.
Ama bence bunlar yarı yarıya indirim kesin geliyor.
<laughs> Hasan ne?
Allah rızası için. Bak diyorum ki Allah rızası için yeme.
Bana ne yerim?
babacığım annemlere küsmüş Merveciğim.
Yemeyeceğim, tamam yemeyeceğim.
Onu konuşuyorduk
Tamam.
Kim?
Ben başka anahtar alacağım.
annemle.
O griyi bırak.
Tüh.
Şey,
Niye?
Zortları grisi o.
Adem işe giderken anahtarı üzerine almış gitmiş.
Aldım.
Babam evde anahtarsız kalmış.
Ya.
Eve gelmiş gece saat 12'de. Bir yarım saat bir saat artık kapılarda
O oldu.
Allah rızası için yeme.
takılmış, parke takılmış.
Allah için.
Da ben kapıda kaldım
Camış.
Çıktı ye.
bilmem ne falan filan demiş. Darılmış annemlere, bugün bilet almış köye gitmiş.
Allah. Geliyor. Geliyor.
Kesin.
Arkadaşlar
Bilmiyorum artık.
Ben
kaçalım.
Babanın diyorum ya, suçluyu
donuyorum.
Peki.
kendi hep haklıdır.
Ben gitmiyorum öyle. Gidiyorum şimdi üst kata
Adem burada
Arkadaşlar
çıkacağım.
suç olmuş.
Allah rızası için yavru bizi yemesin.
Adam anahtarı getirmiş. Çocuk kaç tane ifade almış etmiş ta Fuzulu'da çalışıyor.
Aa!
Oradan aşağı bak.
Fuzulu'dan gelmiş Ümraniye'ye anahtarı getirmiş.
Biliyorum zaman.
Gene de dargın babacığım.
Oranın aşağısına bir bak hele.
Lan ben oldum onu. Gıcık.
İzin bile vermiyor gıcık. Allah'tan ben bu anahtarını
Geliyorum. Üst katta.
Üst kata geleceğini çok iyi biliyordum.
İşte o kız. Yiyeceğim onu.
Açtım.
Aşağı iniyorum ya.
Aşağıda ben varım, bahçeye sakın. Bahçede ben varım.
Hemen hemen de her rengi giydirmişim kızıma canım.
Teyzemin kızı
<laughs> He?
Hı.
şeker alıyor.
Gördüm.
Kim abi? No. No ya.
Tamam.
Ben Ankara'ya gitsem teyzemin kızı bana işi bulur herhalde.
Görüyor musun sen beni?
O fabrikada yani o fabrikada
Bana Allah rızası için yeme.
Kakar mı?
Süre daha çok.
kesin işi olur.
Çok. Ama kaç olduğunu bilmiyorum.
Hadi kalk gidelim. Bak bakalım en çok yavşan yakışmış renk neymiş.
Yemez ki.
Hı?
İzin var dağıldığını da bu abi ben burada duruyor.
Ela'ya bak bakayım en çok yakışmış renk neymiş. Haydi gidelim mutfağa.
Şuraya bir zımba koy.
Zımbam 5 biliyorum. 4 oldu.
Elanur istersen buraya bir atla, orada hiçbir şey yok. Zımbamı koyamamışım. Yok yer şuraya koymuşum. Zımba ama görünmüyor.
Ha, atlayayım mı?
Atlasın.
Yok yok, atlamaya.
Yemeyeceğim. Gidiyorum ben ya. Başka birilerini almaya gidiyorum.
Sen varsın.
Evin içine gireceğim.
Ben varım orada.
Öbür taraf. Ses duyuyorsun biliyorum.
Yok artık. Geliyor mu?
Evet.
Beni yemeye mi?
Hı, hı. Şu başka yiyecektim. Elanur oraya çıkarsan bu Bogabi nasıl yerse onu yaparım.
Yağmur ben o kadar ağaca çıkamıyorum diye. Bu abi he.
Ben seni en tepeye çıkartayım mı?
Çıkar. Tamam. Videon da senin de çekiliyor. Allah. Düşüreceksin yere ağaca. Teşekkür ederim Yağmur.
<laughs>
Bu arada param çokmuş şurada.
Ama anahtarını görüyorum.
Görürsün. Ne şapşık gözüküyorum ağacın içinde sanki bir maymunum.
<laughs> Elanur benim oyun param da bu kadar.
Benim o kadar. Şöyle.
Ben iki senden çok var, iki var burada. Sende bir var.
Yo 1 diyor. 1 ve 10 ve 0 yani.
Ben de seninki senden çok.
4. Geliyor mu? Sıra bitsin Allah'ı.
Sıra bitmesin. Onu yemeyeceğim.
Bitsin.
Yemeyeceğim. Peşinden geleceğim ne yapıyor diye.
Gri anahtarı ararsan yengeye bana gösterme, tamam mı?
Tamam.
Yoksa yiyebilirim. Yılan arkamda.
Baktın mı kanki?
Renkli şeyler daha iyi.
Diyorsun.
Ben çıkamıyorum.
Ben de en çok siyah ve beyazı yakıştırdım.
Ama şuna fare kapının takılırsam yeme.
Çünkü açık ya beyaz.
Ben de en çok siyah ve beyazı yakıştırdım.
Tamam mı?
Beyaz da tatlı.
Zıplı.
Şey,
Geliyor.
Allah rızası için sana bir şey yapmayacağım.
kiremit rengi de güzel.
Tamam şimdi kızlar biraz sessiz olun. Volkan bir 15 dakika kestirse yeter.
Bir çarpmadı.
Hadi.
Coşkun amcanın odasına gitsin ya.
Gel. Ye ya ye.
Değil mi?
Uyumaz orada uyumaz.
Ya niye geldi?
Hayır, oturmaz.
Kızlar gidin.
Ben şuraya gelemiyor yılanlar.
Coşkun abinin odasına gidin.
Ela amcanın odasına git sen de
Şuraya getirdim, yılanlar gelemiyor.
Tamam.
Volkan biraz uyusun.
Ay, ana ne oldu ya? Cesetim çıktı arkadaşlar. Ne para sesi geliyor ya, cugul cugul.
<laughs> Ben bilmem.
Çıksana kız.
O para sesleri nerede geliyor?
Yapma. Elim çok acıyor ya. Yapma.
<laughs> Ben o para var pantolon.
Oyundan çık diyor. Yolladı seni oyun.
Ben sen niye yollamıyor?
Beni yollamaz. Çünkü ben bu oyunu hiç oynamadığım için.
Lan oynadın.
Biraz oynadım.
Ne oyun beni çıkartıyor?
Ne yazıyor Allah bilir.
Besle. Evet.
Allah ayvayı yedim. Buna ben acımam. Arkadaşlar buna acımam çünkü. Niye söyleyeyim? Çünkü bu bana acımadı.
Kafamı
Aferin çok acıyor, oynayamıyorum ya.
Anne,
İşte gidiyorum. Bir şey demedim. Arkamı durmadan. Allah gelecek. Ayvayı yedik arkadaşlar bu. Allah geliyor.
olmaz diyorlar.
Ya vurma ya mı diye. Arkadaşlar.
He.
Ay! Arkadaşlar o ses nereden geliyor söyleyeyim. Arkadaşım yapıyor. Olabilir.
Ya.
Aa yapma. Acıtıyorsun canıma.
Yapma.
<laughs> Ben başka bir şey oynayacağım. Roblox falan da değil.
Oynama. Niye oyun?
Ben şuraya bir şey oynayacağım.
Snapchat. Snapchat telefon numarası istiyor.
Aslında annemin telefonu var. Onun telefonu adı neydi?
Ben alırım. Arkadaşlar biraz. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şöyle. Ay. Ay.
Snapchat oynayalım mı?
Tamam.
Ama annem daha iyi.
Arkadaşlar. Pardon. E açılmıyor bura. Atlayacağım ya.
Ela bak.
Ana.
Bu senin mi?
Benim annemin.
Çık da Snapchat oynayalım.
Seni. Aa, yeni kız ya.
Oha!
Oha ne ayıp ayıp. Çocuğum ayıp.
O kadar şeyim var ki benim.
Ne yaptı? Yağmur videoyu nasıl bitireceğiz?
Hı?
Videoyu nasıl bitireceğiz?